Herkese merhabalar, Kendine Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bee Home'un pratik ikili havlu tutucusunu tanıtmak istiyorum. Bu ürünü almamızdaki neden bizim çocuklar havluları alıp sildikten sonra yani uzanamadıkları için yukarıya yere atıyorlar. Gün içinde bir sürü havlum ziyan oluyor. Daha kullanılmadan tekrar tekrar yıkamak zorunda kalıyorum. Özellikle onun için tercih ettim bunu. Denemek istedim. Dediğim gibi pratik havlu tutucu mutfak, banyo gibi alanlarda tüm havlu, bez ve çeşitlerinde kullanılabiliyormuş. İki tane ürün mevcut. Şuradaki açık kısımdan deneme yapabilirsiniz diyor. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı sıkı da tutuyor. Ürünü delmeden yapışkanlığı özelliğiyle arkasında 3M bant kullanılmış. Hızlı ve kolay şekilde kurabiliyorsunuz. Yapıştırıldığı yerde de hasar bırakmıyor 3M bant olduğu için. Vakumlu tutucu özelliğiyle de astığınız bez ve havlular düşmüyormuş. Tabi asılarak çekilmezse düşmez ama asılırsa çıkabilir yerinden havlular veya bezler. Her birinin çapı da yaklaşık 5 santim ve Türkiye'de üretilmiş bir ürün. Şurada da gördüğünüz gibi mutfak eldiveni asılmış, temizlik bezi asılmış ve havlu asılmış. Açalım şimdi ürünü. Dediğim gibi biz ürünü BİM'den almıştık, aktüel ürünlerden. Siz bunu yine internet üzerinden vesaire de temin edebilirsiniz. Birkaç hafta öncesinde almıştık biz. Gördüğünüz gibi arkasında şu bölümlerde yuvarlak 3M bant kullanılmış. Bunları montajını yapmadan önce bunları yapıştıracağınız yeri bir bez yardımıyla böyle bir temizleyip kuruluyorsunuz öncelikle. Daha sonra arkasındaki bandı çıkartarak yapıştırıyorsunuz. Ardından da asmak istediğiniz havlu olur, temizlik bezi olur, eldiven olur. Bunları takıyorsunuz. Şöyle yanımda bir tane havlu var. Bunu şu şekilde içine takıyorum, ittirerek. Gördüğünüz gibi Evet, tekrar göstereyim. Şöyle aldım. Şöyle yaptığım zaman gayet asıldığım için çıkıyor. Bu kadar asılmazsa normal kullanılabilir. Şu şekilde. Bunu tezgahınızın arkasındaki duvarda, yani seramik bölümde kullanabilirsiniz. Ya da tutma yeri olmayan dolap kapaklarında üst tarafında, yani dış tarafında havlu asmak için ya da kurulama bezi, yine iç kapaklarda da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi banyoda seramik üzerinde de kullanabilirsiniz. Bir de yapıştırıp banyoda görelim. Biz banyo için almıştık. Evet, şimdi banyomuzu asacağız. Normalde bizim yukarıda böyle havlu aparatımız var. Biz hemen bunun altına asacağız. Şimdi asacağımız yeri öncelikle bir bez yardımıyla şöyle iyice kurulayalım, temizleyelim. Arkasından şu 3M bandı gördüğünüz gibi çıkarttım. Şöyle benim için ideal taktım. Şimdi havlumu da yerleştiriyorum. Şu şekilde. Evet. Bundan sonra inşallah havlularımızı yerden toplamayacağız. Sizin de bu tarz sorunlarınız varsa ya da dediğim gibi kulpsuz bir dolap kullanıyorsanız vesaire ya da duvarınızı delmek istemiyorsanız bu tarz havlu tutucu aparattan yararlanabilirsiniz. Gayet iyi oldu gibi şimdilik. Size de bir fikir olsun istedik. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.